Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Ali Su da var yanımda.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, kodu söylüyorum bu arada 45 243. Arkadaşlar çok güzel bir oyun. Bu oyunda böyle birkaç tane böyle parkurlar geliyor. O parkurları geçip birinci olmaya çalışıyoruz. Zaten bazılarınız belki biliyordur. Yine de anlatayım dedim.
Kod neydi bir daha söylesene.
Efendim?
Kod.
Arkadaşlar o zaman hemen oyuna girelim. Geliyorum. Evet arkadaşlar, harita seçiliyor. Bakalım hangi parkur gelecek? Hangi harita gelecek? Evet arkadaşlar, dönüyor dönüyor dönüyor. Çok döndü artık. Hadi birisi gelsin. Morlu toplu bir harita geldi.
Ay.
Arkadaşlar bu da zor da.
Canon Clint'miş bunun adı. Canon Clint.
Burada arkadaşlar taktiği var aslında. Bu arada ben dedeyim. Yani. Belki daha demin görmüşsünüzdür de. Aa, kafamı çarptım. Çok güzel bir oyun arkadaşlar.
<laughs> Beyin kanaması. Dede felci geçiriyor. Allah.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi sık videolar gelmesi istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Benim kanalıma da
Arkadaşlar
prim.
açıklamaya ben Ali Su'nun adını da koyarım. Oradan abone olmayı, like atmayı unutmayın yine. Yine söyledim artık. <laughs> Şimdi herkes <laughs> Allah'ım.
Benim kanalımda Müge'nin süper deli videosu var. İsterseniz bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, babası ve şımarık oğlu videosuna daha devam edeceğiz.
Öyle bak.
Beklemede kalın. Arkadaşlar bu arada bazen yorumlar kapalı oluyor. Yorum yazamıyorsunuz, onu biliyorum. Benim telefonda bir sıkıntı var arkadaşlar. Onun için yorumlar genellikle kapalı oluyor.
Ama bu arada oyun kaydından kaynaklı olduğunu biliyorum. Mesela oyun çekerken oyunu
Evet arkadaşlar. Bu arada 8 kişilik var. Ben buraları hızlandırıyorum. Buralar bitsin, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben öldüm bu arada. Ali Su izlememiz lazım. Ali Su. Hop, bulamadım seni lan.
Allah belanı. Ama ben orada duracaktım ya.
Evet arkadaşlar, Ali Su da öldü.
Evet biz de. Ben de öldüm şu an.
O zaman ikinci tura geçelim.
Ya bu daha final bile değil ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada ben AFK'mışım lan, başlamış önceden.
Allah.
Arkadaşlar video için acayip emek veriyorum. Lütfen abone olmayı tekrardan söylüyorum. Şimdi delirecekler, yeter artık aynı kelimeyi söyleme artık.
Lan oha, ben uçuyorum ama.
Ulan ben olsam benim delirdim.
Aa, ilk defa ortadan geçti. Gerekli arkadaşlar.
Oha inanılmaz bir şey. Oha inanamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bana ağlama emoji veriyor çünkü geçemiyorum. Herkes geçti şu an, bitirdi herhalde. Ben yine ikinci olacağım.
Ne alaka lan, daha hiç kimse bitirmedi.
Bitirmek üzereler, ben görüyorum şu anda.
Bu arada ben az kaldı geçmek üzereyim.
Arkadaşlar ben son yerdeyim.
Son parkurdayım şu an.
Siz de görüyorsunuz.
Ben de son yerdeyim. Abi o takla atan sen misin?
Aa, ben dedeyim.
Aynen takla atan sensin.
Ben böyle bir şapkalı böyle dedeyim. Aa, ilk ben bitiriyorum.
Olamaz.
Aa, ilk ben bitireceğim galiba.
Lan.
İlk ben bitirdim. Evet arkadaşlar, bitirdik.
Dur lan.
Buraları hızlandırıyorum.
3 2 1 geçtikten sonra
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu harita acayipçe zor bu arada.
Allah bu taktikli bir harita bu arada.
Hızlı konuşuyorum. Hızlıca geçirmeye çalışacağım. Hemen çünkü şu an yüzüme kapanabilir yani arkadaşlar. Bunun için özür dilerim. Çünkü dakikam yok. Vallahi.
Lan onun bug'ı oha bug oldu.
Aa, ben ne oluyor lan? Lan.
İçinden geçtim yeri.
Bende de şu an ekran böyle gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Lan.
Allah Allah.
Benim ağlamam gereken güle yüz işareti verdim. Hayır. Arkadaşlar benim gibi olanlar vardır. Garibanlar. Gariban olan vardır. Aramızda. Aramızda bak bir tane vardır onlar bak. Bir tane.
Lan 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 ya Allah belanı be.
Bu arada ben bunun taktiğini buluyorum. Hayır. Taktik yapacağım diye öldüm. Arkadaşlar taktik baktik denemeyin. Taktik baktik yok baba.
Bu arada şu an taktik deneyerek kazanacağım muhtemelen. Bir kişi geçti. Şu an geçebilirsem kazanırım.
Sen geç bari ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar deneyim kafama vurdular beni.
Geç lan. Lan tut tut elin. Aa ne haber? İyidir kanka. <laughs> Kendi kendine konuşuyor. Geçeceğim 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 geçeceğim. Ağlayın lan. Ne haber müzik falan geçemedim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim sesime alışkınsınız siz. Neyse Ali izleyelim, inşallah o kazanır. Evet arkadaşlar böyle bir harita olmaz ya arkadaşlar, bu çok zor. Bir dakika. Ali Su burada arkadaşlar. Brawl Stars bilenler bilir. El Primo gibi. <laughs> El Primo gibi. Neyse buraları ben hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah, Ali Su takıldı takıldı, her tarafa takıldı arkadaşlar.
Oy oha ne o neydi lan?
Takıldı, tış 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 kafalar.
Bak neydi?
<laughs> Arkadaşlar burası acayip zor bu arada.
Bu arada ping var ha. Fena ping var.
Şey açılıyor kapanıyor.
Ping var.
Buraya bir kere biz geçmiştik ama bir daha geçebilir miyiz? Hadi be arkadaşlar. İkinci elde olmadı.
Bu arada bu aranızdan biriyse izleyenlerden onu ta.
Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.